Gerçek Squid Game Brothers Home'un korkunç hikayesi. Bak. Bak hele. Pangos yapmış gene. Hadi bakalım. Stray'de oynadım Zehram.
Herkesin çok iyi bildiği Squid Game dizisi, çaresiz insanların devasa bir ödül için korkunç hayatta kalma oyunlarına katılmasını anlatıyor. Peki size bu kurgusal oyun alanında çok daha
Melek burada mısın? Melek, Melek, Melek burada mısın? Ananı avradını.
korkunç, gerçek bir yerin var olduğunu söylesem? İşte karşınızda Brothers Home. İnsan acımasızlığının ve kayıtsızlığının karanlık bir sembolü.
<laughs> Bunu sadece Melek anlar.
Bu yer, günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş işkenceler, eziyetler
Zehracığım 40 TL göndermiş. Ya gücüm ve enerjine sahne titriyorsun. Bu destek efsane küçük bir katkı olsun kraliçem demiş. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Ananı avradını.
ve aşağılamalarla doluydu ve dizinin aksine buradaki katılımcılar bir seçim yapma şansına sahip değillerdi. Sokaklardan toplanıp iş ve koruma vaadiyle kandırılıyor, ardından gerçek bir cehenneme hapsediliyorlardı.
Gerçekmiş.
Squid Game, dramatik yapısıyla izleyiciyi derinden etkilerken, Brothers Home'un gerçek hikayesi, hayal ürünü bir kabustan çok daha korkutucu bir gerçekliğin var olduğunu ortaya koyan bir yerde. Bu yer, binlerce insanın özgürlük ve aydınlık bir yaşam hakkını elinden aldı.
Akşam yayın olacak mı bilmiyorum.
911, what's your emergency?
Cengena. Alps geçen bana şey atmış. Bil bakalım bu sezon Gold şeyden kim çıkamayacak Gold'dan ben.
Squid Game dizisi hakkında neler biliyorsunuz? Hiç dizinin senaristinin bu hikayenin fikrini nasıl edindiğini düşündünüz mü? Wikipedia'ya göre senaryo yazarı ve yönetmen Hwang Dong-hyuk dizinin fikrini gençlik yıllarında yaşadığı ekonomik zorluklara dayandırdı. Ayrıca senaryonun temelinde Güney Kore'deki sınıf eşitsizliği ve kapitalizm de bulunuyor. Son zamanlarda birkaç on yıl önce Güney Kore'deki Brothers Home adlı sosyal bir sığınma evinde meydana gelen bir skandal yeniden yoğun bir şekilde tartışılmaya başladı. İnsanlar bu sığınma evinde yaşanan olayların Squid Game dizisindeki bazı ayrıntılara benzediğini konuşuyor.
Sığınma evinin fotoğraflarına bir bakın. Brothers Home'dan alınan gerçek fotoğrafların Squid Game dizisinin konseptine fazlasıyla benzediğini düşünüyor musunuz? Bu durum dizinin senaristinin ilhamını gerçek hayattan aldığına dair şüphelere neden oluyor. Keşke Brothers Home'da yaşananlar da yalnızca kurgudan ibaret olsaydı. Ancak maalesef yaşananlar gerçekti. Brothers Home'un hikayesi modern Güney Kore tarihinin karanlık bir bölümü olarak kabul edilir.
Bu video bu.
Aslında bu sosyal kurum yardıma muhtaç insanlara destek sağlamak ve onlara daha parlak bir gelecek sunmak amacıyla kurulmuştu. Ancak duvarlarının ardında şiddet ve insanlık dışı muamele hüküm sürüyordu. Devletin böyle bir kurumun varlığına nasıl göz yumabildiğini anlamak için Kore Cumhuriyeti tarihinde 70 yıl öncesine kadar geri dönmemiz gerekiyor. Hazırsanız videoya başlayalım.
Niye bu kadar azız?
Bu arada son zamanlarda kanalda bildirimler bana gelmiyor diye birçok mesaj alıyorum. Kısa bir hatırlatma yaparak yeni yüklenen videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve videoların daha çok ön plana çıkması için like atmayı unutmayın. YouTube algoritması için like çok
Mekamicim abla chatten yazdın görmedim donate atayım dedim. DBD'nin hikayeli oyunu vardı aslında tam zamanlı gibi oynamak için tam senlik aslında. Mekamicim kesene bereket, çok teşekkür ederim. Olabilir ya. O oyunu da oynayabiliriz.
önemli. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre videoya devam edelim.
Gerçekmiş ayol. Limonata izledik.
1950'lerin ortasından sonuna kadar Kore Cumhuriyeti, Kore Savaşı'nın yıkımlarından sonra ülkesini yeniden inşa etmek için mücadele etti. Ülkenin altyapılarının yeniden kurulmasıyla birlikte Güney Kore yetkilileri sosyal yardım politikalarına odaklandı. Hükümet üyeleri yetimlerin ve evsizlerin devletlerinin ulusal itibarını zedelediğini düşünüyordu. Yoksulluk ve düzensizliğin sembolü sayılan bu insanları Kore toplumundan arındırmak amacıyla özel bir sosyal politika geliştirildi.
Vay anasını satayım.
Devletin yeniden inşa süreci 1960'larda ilerledikçe bu politika genişletildi ve Seul, Busan, Daegu, Daejeon ve Gwangju gibi büyük şehirlerde serseriler olarak görülen insanların barındırılması için merkezler inşa edilmeye başlandı. 1970 yılında ise Sosyal Güvenlik Yasası 18 ila 65 yaş arasındaki her serseriye sosyal yardım hakkı tanıdı. 1975'te Güney Kore İçişleri Bakanlığı 410 numaralı kararnamesini duyurdu. Bu talimat belediyeler ve yerel polis teşkilatlarının serseri devriyeleri kurmasını gerektiriyordu. Bu devriyelerin ayda en az bir kez şehir genelinde dolaşarak serserileri tespit etmesi gerekiyordu. İçişleri Bakanlığı'nın 410 numaralı kararnamesi, serserileri kentlerde ve toplumda uygun kamu düzenini engelleyen kişiler şeklinde tanımlıyordu. Bu belirsiz tanım, yerel makamların
Oğlum aslında baktığında bir nevi arınma mı yapmışlar? Ya daşak gerizekalı mal mısın çocuğum sen? Efecim niye taşak yazıp duruyorsun çocuğum? Daşak mal mısın kardeşim?
Gerçek Squid Game'i izliyoruz.
Kimi serseri olarak sınıflandıracağına kendilerinin karar vermesine olanak sağlıyordu. Busan kentinin yerel polisi özellikle bu yasanın muğlaklığını istismar etti. Busan'daki polis devriyeleri kendi görüşlerine göre serseri saydıkları neredeyse herkesi sokaklarda yakalamaya başladı.
Selencim hoş geldin.
Yakalanan kişilerin içinde dilenciler, yetimler ve engelliler dahi bulunuyordu.
Yazık ya.
Bazı durumlarda polis sokakta yalnız kalan çocukları, aileleri ya da onlara bakan kişilerden habersiz şekilde bile gözaltına alıyordu. 410 numaralı kararnamedeki belirsiz ifade herhangi bir nedenle sokakta aileyle bağlantısı
Ay bu arada konudan tamamen bağımsız bir şey söyleyeceğim. Bizim yan apartmana yine Suriyeli taşındı abi. Yani.
olmayan herkesi gözaltına almak için polise yasal dayanak sağladı. Ayrıca kanuna göre polis yardıma muhtaç kişiden onay almalı ve gözaltına alınan serserilerin ailelerini bilgilendirmeliydi. Ancak görgü tanıklarına göre polis bu prosedüre neredeyse hiç uymuyordu. Gözaltına alınan serseriler Güney Kore genelinde bulunan 36 farklı ıslah kurumuna dağıtılıyordu. Bu kurumların en büyüğü Brothers Home'du. İlk kez 20 Temmuz 1960'ta Busan şehrinde kurulan Brothers Home başlangıçta evsiz çocuklar için bir sığınak olarak görülüyordu.
Oha 1960.
1970'lerin başlarında kurum genişledikçe çeşitli serseriler de buraya getirilmeye başlandı. Temmuz 1975'te Brothers Home, Busan şehri yönetimiyle bir sözleşme imzalayarak serserilerin resmi olarak tutulduğu başlıca kurumlardan biri haline geldi. Birkaç yıl sonra ülkenin 1986 Asya Oyunları ve 1988 Seul Olimpiyatlarına hazırlık sürecinde polis baskısı daha da arttı. Hükümet yetkilileri olimpiyatlar başlamadan önce Seul sokaklarında hiç serseri kalmamasını sağlamak için güvenlik güçlerine talimat verdi. Bu fotoğrafta Chang adında 12 yaşındaki bir çocuk görülüyor. O, ailenin tek çocuğuydu.
Aa,
Dışa dönük bir yapısı vardı. Çok zeki ve düşünceliydi. Annesi ağır bir hastalığa yakalanmıştı ve Chang da her zaman ona bakmaya yardım eder, sık sık yemek hazırlardı.
12 yaş.
1982 yılında bir akrabasıyla birlikte yakın bir şehre kısa bir yolculuğa çıktı. Burada vakit geçirirken bir gün oyun parkında kısa bir süre yalnız kaldı. Onu yalnız gören yerel polis memurları hemen yanına yaklaşarak yardıma götürmek için karakola alacaklarını söylediler.
Ve bunu polisler yapıyorlarmış.
Polise doğal olarak güvenen saf bir çocuk olan Chang onlarla gitmeyi kabul etti. Ancak bir daha eve hiç geri dönemedi. Küçük Chang bunun hayatını sonsuza dek değiştireceğini ve Brothers Home adlı sosyal sığınma evinde kalacağını bilemezdi. Chang'ın kaybolma vakası Güney Kore genelinde yaşanan çok sayıdaki küçük kayıplardan sadece biriydi. Daha da kötüsü bu kayıplar polislerin eliyle gerçekleşiyordu.
Bu fotoğrafta ise Lee isimli bir kadın yer alıyor. 1983 yılında Lee sadece 7 yaşındaydı. Bir gün küçük kardeşiyle birlikte sokakta oynarken yanlarına bir polis ekibi yaklaştı. Polis memurları çocuklara kendileriyle gelmelerini söyledi ve Lee de küçük kardeşiyle birlikte itiraz etmeden onlara uydu.
Aa.
Karakola götürülen çocuklar orada 2 saat
Polisler niye işin içinde? İşte şey evsizleri, işte serserileri falan şey yapıyorlar, arındırıyorlar, anladın mı? Sokakları temizliyorlar mantıklarına göre.
kaldı. Ardından polis memurları onları eve götüreceklerini söyledi. Karakoldan dışarı çıktıklarında ise karşılarında beyaz bir minibüs gördüler. Polisin emriyle çocuklar bu minibüse binmek zorunda kaldı. Minibüsten içeri girdiklerinde minibüsün her yaştan insanla tıka basa olduğunu fark ettiler.
Baksana.
Bu insanların hiçbiri nereye götürüleceklerini ve kendilerini neyin beklediğini bilmiyordu. Birçoğu ağlayıp eve dönmek istediklerini haykırıyordu. Fakat polis memurları onların bu yalvarışlarına coplarla vurarak karşılık veriyordu.
Aa.
İnsanlarla dolu bu minibüsler Busan şehrinin uzak ormanlık bölgelerine doğru yol alıyordu.
Harbiden yazık ha.
Varılan yerde insanları minibüsten indiriyor ve karşılarında 20 kadar farklı fabrika ile başka binaların bulunduğu oldukça geniş bir arazi görmelerine izin veriyorlardı. Bu büyük arazi Brothers Home isimli sosyal sığınma evine aitti. Yeni getirilen insanları tamamen soyuyor, saçlarını neredeyse kazıyarak kesiyor ve ardından hepsine aynı mavi eşofmanı veriyorlardı. Bu eşofmanların her birinde bir numara yazılıydı. Eşofman giydikleri andan itibaren artık kendi isimleri ya da kimlikleri yoktu.
Ana. E Squid Game'in şey gerçek şeyi galiba zaten.
O andan sonra herkes birbirine üzerlerindeki numarayla hitap ediyordu. Sığınma evindeki insanların geceyi geçirmeleri için ayrılan büyük bir binada 80 ile 100 kişi çok katlı ranza sisteminin olduğu tek bir odada kalıyordu. Üstelik odadaki yataklar herkese yetmediğinden birçok kişi aynı yerde iç içe uyumak zorunda kalıyordu. Bu odaların kapıları büyük bir çelik kapılarla kilitleniyor ve sadece dışarıdan açılabiliyordu.
Yazık lan.
Böylece insanlar kendi istekleri dışında Brothers Home sosyal sığınma evine kapatılıyor, geldikleri ilk günden itibaren de hayatları adeta bir kabusa dönüşüyordu.
Evet evet öyleymiş. Lan küçük küçük çocuklar.
Brothers Home sistemi ordu tipi hiyerarşiye göre işliyordu. Burada tutulan kişilerden bazıları sosyal sığınma evinde komutan olarak seçilirdi. Bu komutanlar baş yönetici olan Park In-jun'un talimatlarını yerine getirir ve orada bulunan evsizlerin oluşturduğu grupları kontrol ederdi. Her komutanın sorumluluğunda 120 kişilik bir grup vardı. Bu grupların içinde lider
Kamerayla niye çekilmesin canım? Zaten devletin yaptığı şey ki.
dışında bir genel sekreter ve bir de gözlemci bulunurdu. Bu görevler gruptaki mağdurların her gün kendilerine verilen işleri yapmasını ve Brothers Home'un disiplinine uymasını sağlamakla yükümlüydü.
Burada tutulan farklı yaş gruplarından insanları kurumun arazisi içindeki çeşitli fabrikalarda her gün çalışmaya zorluyorlardı. Bu fabrikalar çoğunlukla balık oltası, kalem, kıyafet, ayakkabı, ahşap ve metal ürünleri gibi çeşitli malzeme ve ürünlerin üretimini yapıyordu. Diğer mağdurlar gibi çocuklar da tehlikeli endüstriyel makineler kullanılan bu fabrikalarda çalışmaya mecbur bırakılıyordu. Kendilerine verilen üretim kotasını zamanında tamamlayamadıkları takdirde herkes ağır cezalara çarptırılıyordu. İş gününün sonunda pek çok mağdur kırbaç darbeleri yüzünden kanrevan içinde kalıyordu. Sadece bir kişinin hatası yüzünden bile gardiyanlar o gruptaki tüm çalışanları dövebiliyordu. En yaygın işkence yöntemlerinden biri de mağdurları uzun süre boyunca acı verici, yorucu pozisyonlarda kalmaya zorlamaktı. Eğer gruptan biri bu pozisyona dayanamayarak hareket etmeye başlarsa güvenlik görevlileri onu acımasızca dövüyordu. Sık sık sadist grup liderleri kurbanlarla alay etmek istediklerinde uyguladıkları cezalara oyun diyorlardı.
Ay.
Bu oyunlardan biri şoför adıyla anılırdı. Bu işkencede işkenceci sol sinyal diye bağırır ve kurbanın gözlerine vura vura gözleri mosmor hale gelene kadar döverdi. Bir diğer oyun ise Hiroşima adıyla biliniyordu.
Oha.
Burada kurbanlar baş aşağı asılır ve bitkin düşene dek dövülürdü. Pek çok kurban işkenceler yüzünden yaşamını yitirirken bazıları açlık, bitkinlik veya hastalıktan ölüyordu. Mağdurlar neredeyse her gün aynı yemekle kirli arpa pilavı ve bozulmuş balık ile besleniyordu. Açlık öyle bir boyuta ulaşmıştı ki bazıları fabrikalarda yakaladıkları fareleri bile yemeye başlamıştı.
Ay.
Gözaltındaki insanların kişisel hijyeni için hiçbir imkan sağlanmıyordu.
Gelmez Elifçim.
100 kişiye yalnızca 30 adet diş fırçası veriliyor, verilen mavi eşofmanlar ise neredeyse hiç yıkanmıyor veya değiştirilmeden
Oğlum. 30 diş fırçası ne lan?
kullanılıyordu. İnsanların duş alma şansı çok nadirdi. Bu nedenle birçoğu vücutlarında bitlerin türediğinden şikayet ediyordu. Buradaki mağdurların arasında çocuklar ve gençler de vardı ve onlar da Brothers Home yöneticileri ya da diğer çalışanların cinsel istismarına uğruyordu. Kadınlar hamile kaldığında onlara ne olduğu bilinmeyen bir ilaç veriliyor, birkaç gün sonra bebeklerini kaybediyor ve bir daha asla hamile kalamayacak duruma geliyorlardı. Bazı kaynaklara göre tutulan mağdurlara antipsikotik ilaçlar verilip bilinçlerini baskıladıkları da iddia ediliyordu. Engelli hale gelen insanlar zombi bölgesi diye adlandırılan özel bir yere götürülüyor ve ölene dek uyuşturucu etkisi altında tutuluyorlardı. Hayatını kaybedenlerin cesetleri gizlice yakılıyor ya da toplu mezarlıklara gömülüyor. Organları ise çoğu zaman çevredeki hastanelere gizlice satılıyordu.
1975'ten 1988'e kadar Brothers Home bünyesinde kayda geçen ölü sayısı yaklaşık 657 olarak görünse de bazı soruşturmalara göre gerçek sayı bundan çok daha fazlaydı. Pek çok mağdur defalarca kaçmaya teşebbüs ettiyse de tüm girişimleri yakalanma, işkence ve ölümle sonuçlandı. Brothers Home'da daimi olarak 3000'i aşkın insan tutuluyordu. Bu kadar büyük bir kitle Brothers Home yönetimine hem fabrikadaki işlerini hem de diğer karanlık faaliyetlerini rahatça sürdürme olanağı sağlıyordu. Yapılan soruşturmalar burada bulunan kişilerin %90'ının aslında evsiz veya serseri olmadığını, aileleri olan sıradan insanlar olduğunu ortaya koydu.
Daha fazladır.
12 yaşındaki Jang, Brothers Home'da geçirdiği 2 yılın ardından oradaki diğer mağdurlar arasında tanıdık bir yüz fark etti.
Aa.
Adama dikkatlice baktığında bunun kendi babası olduğunu anladı.
Kim?
Jang kaybolduğunda babası oğlunu çaresizce ararken alkole sığınmaya başlamıştı. Bir gün sokakta sarhoş haldeyken polis tarafından gözaltına alınıp Brothers Home'a gönderildi. Daha sonra aynı yerde tutulduklarını öğrendi. Ancak farklı gruplarda oldukları için iletişim kurmaları mümkün değildi.
Ana, olaya bak.
Yine de bir fırsat yaratarak oğluyla buluşmayı başardı ve ona eski bir pirinç keki verdi. Bu pirinç keki Kore'deki bir bayram sırasında her bir tutukluya yalnızca birer tane düşecek şeklinde dağıtılmıştı.
Ya.
Kendisi de açlık yüzünden bitkin durumda olmasına rağmen Jang'ın babası o keki günlerce saklayıp oğluna ulaştırmak için çabaladı.
Kayki Prime'cığım çok teşekkür ederim. 7. ayımız kutlu olsun. Oğlum ya şuna bak.
Brothers Home'un bir diğer dehşet verici yönü tüm bu faaliyetleri din kisvesi altında yürütmesiydi. Tesisin en üst kısmında 3500 kişiye kadar kapasitesi olan devasa bir kilise inşa ettirmişlerdi. Bu kilise orada tutulan insanların zorla çalıştırılmasıyla yapılmıştı. Her sabah 05.30'da kilisedeki ayinler hoparlör aracılığıyla tüm tesise duyurulur, mağdurlar da yataklarının yanındaki askeri düzende ayakta durarak vaazı dinlemek zorunda kalırdı.
Squid Game'in gerçek hikayesini izliyoruz.
Her çarşamba ve pazar günü kiliseye çıkan büyük merdivenleri toplu halde yürüyerek ayinlere katılmaları istenirdi. Bu ayinler esnasında İncil'den uzun bölümler okumak zorundaydılar. Ayrıca tesisin yöneticisi Park, kilisede dini mahkeme adını verdiği oturumlar düzenler ve itaat etmediğini düşündüğü insanları binlerce kişinin gözü önünde acımasızca döverdi. Onlara göre bu mahkeme toplumun iyiliği için itaatsiz olanların arındırılması amacına hizmet ediyordu.
Evet evet öyle yapılmış.
1980'ler ve 1990'lar arasında yaklaşık 200 bin Güney Koreli çocuk evlat edinilmek üzere yurt dışına gönderildi. Bu çocukların çoğunluğunu kızlar oluşturuyordu. Bu durum Güney Koreli çocukların dünyadaki en büyük diasporik evlat edinilen çocuk nüfusunu oluşturduğu şeklinde değerlendiriliyor. Amerikan haber ajansı Associated Press tarafından yürütülen bir soruşturma, Brothers Home'un en az 19 çocuğun evlat edinilmesini organize ettiğine dair resmi kanıtlar ortaya koydu.
Brothers Home'un ortakları arasında Amerikan evlat edinme ajanslarının yanı sıra Belçika, Almanya, Hollanda, Norveç ve Danimarka gibi Avrupa ülkelerinin ajansları da bulunuyordu.
İyiyim, sağ ol, hoş geldin.
Evlat edinilen Koreli kızların çoğu aslında yetim değildi ve hayatta olan biyolojik ebeveynleri vardı. Ancak bu çocukların yetim olduklarını göstermek için sahte belgeler düzenlenmişti.
Allah Allah, adamlara bak.
Bazı çocuklar yeni ailelerinin yanında cinsel istismara maruz kaldı.
Oo.
Brothers Home yönetiminin sınırsız suç faaliyeti daha yıllar boyunca devam edebilirdi. Ancak her kötülük her zaman gün yüzüne çıkar. Ağustos 1982'de Kang soyadlı bir kişi hükümete ve polise Brothers Home'da kardeşine yönelik kötü muameleyi araştırmaları için bir dilekçe sundu. Bu konuda Busan Polis Karakolu ilgilendi.
Ama zaten bunu hükümet yapmıyor muydu ya?
Onlar Kang ile Brothers Home direktörü arasında bir görüşme ayarladılar. Bu görüşmeden sonra Park, Kang'a sahte suçlamalarla dava açtı ve 23 Aralık 1982'de Kang 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Aralık 1986'da Kim Jong-won adlı bir savcı meslektaşlarıyla birlikte ormanda avlanmaya gitti. Vahşi hayvan ararken Kim ormanda uzaktan garip bir faaliyeti fark etti. Ağaç kesimiyle uğraşan bir grup işçi gördü. Bu insanların bazıları zincirlerle bağlıydı.
Ne o bu?
Bu işçilerin etrafında çok sayıda güvenlik vardı. İşçileri ahşap sopalarla dövüyor, aşağılıyor ve hakaret ediyorlardı. Onları gizlice takip eden savcı Kim, işlerin bitiminden sonra güvenliğin işçi grubunu hayvan ahırına ittiğini ve orada kilitlediğini gördü. Kim, olan bitenin çok şüpheli olduğunu düşündü ve bir soruşturma yapmaya karar verdi. Soruşturması sırasında Kim, Brothers Home'da en az 900 çocuk ve 3000 başka kişinin yasa dışı olarak tutulduğunu öğrendi. Kim, Direktör Park'ın sosyal sığınma evinde bulunan insanları zorla çalıştırdığını anladı. 1987 yılında Kim, Brothers Home ofisini ziyaret etti ve orada bulunan 100'den fazla tutukluyu ve diğer çalışanlarını sorguladı ve tam kapsamlı bir soruşturma yürüttü. Hatta direktörün odasında o dönemde yaklaşık 3,5 milyon Amerikan dolarına denk gelen 2 milyar wonluk bir banka makbuzunu bulmayı başardı. Direktör Park'ın başka bir ofisinde Kim, 20 milyon Amerikan doları tutarında nakit paradan oluşan bir kutu buldu. Kim, Direktör Park'ı detaylı bir şekilde sorguladı. Ancak Park son derece kendinden emin ve kibirli bir tavır sergiledi. Yasa dışı faaliyetlerini kesin bir dille reddetti ve sosyal sığınma evinin amacının evsiz insanların becerilerini arttırarak onları modern topluma daha iyi uyum sağlamaları olduğunu iddia etti. Direktör Park'ın bu kadar emin olması, Kore Cumhuriyeti Başkanı tarafından bu programın yöneticisi olarak atanmış olmasından kaynaklanıyordu.
Hükümet üyeleri Kore şehirlerinin sokaklarının serserilerden arındırılmış olmasından memnundu ve Brothers Home'un tüm faaliyetlerinin olumsuz yanları onlar için fazla önemli değildi. Devlet bu sosyal programın işleyişi için özel bir bütçe ayırıyordu. Ancak sosyal sığınma evinin duvarları ardında neler olup bittiğini hiçbir zaman denetlemiyordu. Hükümet için yeterli olan sosyal sığınma evinin şehir düzenini yeniden sağlamak için sokakların temizlenmesi talimatını yerine getirmesiydi. Savcılık tarafından yürütülen soruşturmadan sonra muhalefet siyasi parti üyeleri Brothers Home'un faaliyetlerine yönelik kendi bağımsız soruşturmalarını gerçekleştirdiler. Bu soruşturma sosyal sığınma evinin yasa dışı faaliyetlerini bir kez daha doğruladı. Soruşturma sonuçları yetkililere iletildikten sonra Direktör Park tutuklandı ve kurumunda insanları yasa dışı olarak tutmakla suçlandı. Savcı Kim Yong-won iddianın tarafında görev yapacaktı. Yargı sürecine hazırlanırken Kim, Direktör Park'ı savunan çeşitli üst düzey yetkililerden çok sayıda telefon almaya başladı. Onlar Kim'den Park'ın hapis cezasını azaltmasını istiyorlardı. Hatta Busan şehri belediye başkanı bile yargı sürecine müdahale etmeye çalıştı ve Park'ın tamamen serbest bırakılmasını talep etti. Bu olaylar nedeniyle savcı Kim adalet sistemine olan inancını yitirmeye başladı. Ancak hala diktatör Park'ın hak ettiği cezayı almasını umut ediyordu. Size bir spoiler vereyim. Bu aslında hiç gerçekleşmedi. Mahkeme Park'ın insan özgürlüğü haklarını ihlal etmesi suçlamasını düşürdü. Ancak onu devletin verdiği paradan birkaç milyon dolar çalmakla suçladı. Bu suçlamalar sonucunda öngörülen 15 yıl hapis cezası yerine Park'a sadece 2,5 yıl hapis cezası verildi.
<coughs> 2,5 yıl mı? 2,5 yıl.
Brothers Home sadece 12 yıl boyunca faaliyet gösterdi ve bu süre zarfında yaklaşık 38.500 kişi mağdur oldu.
<clears throat>
Direktör Park'ın tutuklanmasının ardından Brothers Home hemen
Oha! 38.500 kişi.
benzer diğer tesislerle birlikte kapatıldı.
Huu.
Ancak bu bir devlet programı olduğu için bir süre sonra tüm bu programlar yeni isimler altında yeniden açıldı.
İşte devlet programı olduğu için.
Açık internet kaynaklarına göre Kore Sosyal Sığınma Evlerinde Brothers Home'da olduğu kadar zalimlikler bir daha yaşanmadı. Brothers Home'un
Orada şimdi şöyle devletle alakalı bir şey olduğu için hani adama da ondan bence az vermişler arkadaşlar. Çünkü şey değil bu. Ne derler ona? Devletin bilgisinde olan bir şey.
faaliyetlerinin
Onda şey vermişler, göstermelik vermişler işte.
ifşa edilmesiyle ortaya çıkan haberler devletin itibarını ciddi şekilde zedeledi. Bu nedenle hükümet üyeleri bu haberleri hızla örtbas etmeye çalıştı. Direktör Park'ın tutuklanması yarattığı insanlık dışı dehşeti durdurduysa da kirli faaliyetlerinin izlerini tamamen silemedi.
Brothers Home'un varlığı süresince direktör Park resmi olarak tek yönetici olmasa da aile üyeleri eşi Lim Sang-sun, kayınbiraderi Lim Yong-sun, kayınvalidesi Lim In-sun ve kayınbiraderi Jo Jung-chan ona yardımcı oluyorlardı. Bu arada isimler için özür dilerim çünkü Korece yani biraz zorlanıyorum. Neyse devam edelim.
<laughs> Pangos'a bak.
Bu kişilerin hepsi dindar köylüler olduklarını iddia ediyor ve Brothers Home'da dini süreçleri destekliyorlardı.
Ya.
Park'ın tutuklanmasıyla birlikte kayınbiraderi olan Lim Yong-sun önceden Güney Kore'den kaçmış ve Avustralya'ya giderek ailesi için orada yeni bir yaşam kurmuştu.
Lim Yong-sun.
Kore'deki papaz eksikliği nedeniyle Sydney'deki Kore Presbyterian Kilisesi Lim Yong-sun'u papaz olarak kabul etti ve onun sürekli oturma vizesi almasını finanse etmeyi kabul etti. Margaret Song ve eşi Peter Yo bu kilisenin önde gelen üyeleriydi. Yıllar sonra Lim Yong-sun'un geliş anında ailesinin
Hiç şaşmaz var ya. Hep böyle bir dinle alakalı kullanma oluyor.
karanlık geçmişinden haberdar olmadıklarını gazetecilere anlattılar.
Hiç şaşmıyor.
Günümüzde gerçek ortaya çıktığında Margaret ve Peter Avustralya'da bu ailenin yerleşmesine yardım ettikleri için pişmanlıklarını dile getirdiler. 1989 yılında Park hapishaneden çıktıktan sonra tüm ailesiyle birlikte hemen Avustralya'ya taşındı ve burada Lim Yong-sun onları bekliyordu.
Hoş geldin canım.
Brothers Home'dan çaldıkları parayı kullanan Park, Lim Yong-sun ile birlikte Sydney'de kendi kilisesini açtı. 1995 yılında Park, Jobstown adlı aile şirketini kurdu. Şirketin resmi kayıtlarında Park'ın kızı ve oğlu da dahil olmak üzere tüm aile üyeleri yer aldı. Birkaç ay sonra şirketin varlıklarını kullanarak Sydney banliyölerinde 1,4 milyon dolara bir golf antrenman sahası ve spor kompleksi satın aldı. Böylece Park ailesi ülkelerinde işledikleri suçlardan kaçarak Avustralya'da zengin ve huzurlu bir yaşam kurmayı başardı. Bu sırada Brothers Home'un hayatta kalan mağdurları yaşadıkları fiziksel ve psikolojik travma nedeniyle yıllarca sessiz kaldılar. Birçoğu toplumun yargısından korktukları için konuşmaya cesaret edemedi. Mağdurların bir kısmı normal bir yaşama geri dönemedi.
Görüşürüz Efe'cim, bay bay.
Ancak travmalarını aşmayı başaranlar son 10 yılda aktif protestolar düzenlemeye başladılar. 2012 yılında Brothers Home'da birkaç yıl geçiren ve sağ kurtulan Han adlı bir vatandaş bu konuda kamuoyunda konuşan ilk kişi oldu. Mahkeme binası önünde grev düzenleyerek sesini duyurmaya çalıştı. Han'ın cesareti diğer mağdurları da protestoya katılmaya teşvik etti.
Aa, alamadım lan.
Olayı gündeme taşımak için mahkeme binası yakınlarında bir çadır kampı kurdular ve bu kampta 900 günden fazla yaşadılar.
Heh, aldım.
2014 yılında Park, oğlu Park Chung-kwang ile birlikte Busan'daki terk edilmiş Aile Sosyal Yardım Kurumu Siloam'dan para çalma suçuyla yeniden yargılandı. Park, 3 yıl hapis cezası alırken Park'ın suçlamaları yaşlılıktan kaynaklanan demans gerekçesiyle düşürüldü. 2 yıl sonra Park, hastalık nedeniyle hayatını kaybetti.
Brothers Home'dan sağ kurtulan mağdurlar yıllardır Park ailesinin diğer üyelerinin suçlanması ve cezalandırılması için çabalıyorlar. Bu başarıya ancak 4 yıl önce ulaşabildiler. Mayıs 2020'de Güney Kore hükümeti bir yasa kabul etti. Bu yasa, ülkenin geçmişte işlediği insan hakları ihlallerini Brothers Home suçları da dahil olmak üzere araştırmayı mümkün kıldı. Şu ana kadar mağdurların hiçbiri kendilerine verilen zararlar için tazminat alamadı. Ancak araştırmalar hala devam ediyor. Şu anda yönetici Park'ın en küçük kızı Ji-hee ve eşi Alex Min, aile şirketleri Jobstown'un tek sahipleri ve şirketin tüm mal varlıklarına sahipler. Ayrıca 15 milyon dolarlık gayrimenkulleri de bulunmaktadır. Elbette Ji-hee ve eşi Alex Min, Brothers Home'da olanlarla hiçbir ilgisi yoktu. Ancak sahip oldukları tüm servet binlerce masum insanın zorla çalıştırılmasıyla kazanılmıştır.
Olsun. 15 milyon dolar.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip ufak da olsa
Allah Allah. Bizim kaçırdığımız video var mı Pangvoss'ta ya?